Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte uçak yapıyoruz. Öncelikle yapmanız gereken ilk şey şöyle katlamak. Arkadaşlar, tek elim telefondayken bunu yapmak çok zor olduğu için lütfen beni affedin. Öncelikle bu şekilde yapıyoruz. Ardından şöyle katlıyoruz. Hoppa. Şöyle bir pozisyona girecek. Hatta böyle kalsın bu. Sonra şöyle şuraya geliyor. Böyle bir şey oldu şimdi, değil mi arkadaşlar? Şurayı biraz iyi katlayamamışız. Hop. Katlayalım. Şimdi ise böyle katlayalım. Süper bir uçak olacak. Şöyle, ardından şöyle, şöyle, ardından şöyle, hop. İşte süper.